Hey guys, ben Ege ve kanalıma hoş geldiniz. Ben bu kanalda Marvel, DC, Disney ve Avatar Son Hava Bükücü ile ilgili videolar çekiyorum. Bugün ise Wonder Woman 1984 filmini sizinle birlikte inceleyeceğim. Bu kanalı açtığımda arkadaşlar asla beğenmediğim bir filmi incelemeyeceğim diyordum. Yani kesinlikle beğenmiyorsam o filmi gömmek için inceleme yapmayacağım. Eğer çok beğenirsem o filmi inceleyeceğimi düşünüyordum. Ama sonra güncel içerikler çıkartamadığımı fark ettim. Güncel içerik çıkartabilmek için beğenmediğim filmleri de incelemem lazım. Ve bu video benim ilk film inceleme videom. Arkadaşlar bildiğiniz gibi koronadan dolayı birçok sinema kapalı. O yüzden dijital platformlar çektikleri ve kurguladıkları filmleri kendi platformlarında yayınlama kararı aldılar. Ama bütün filmler bunun için geçerli değil. Mesela Black Widow hala sinemaların açılmasını bekliyor. Ama Disney Plus'ın Soul filmi ve HBO Max'in Wonder Woman 1984 filmi dijital platformda kendine yer buldu. İlk olarak arkadaşlar filmin yapım aşamasından, ben yapım kısmından bahsetmek istiyorum. Filmin yönetmeni, ilk filminde yönetmeni olan Patty Jenkins. Kendisini daha önce Monsters filminden bir de The Killing dizisinden biliyoruz. Filmin senaristleri ise arkadaşlar yönetmeni olan Patty Jenkins, The Flash Stargirl dizisinden ve Aquaman filminden bildiğimiz Geoff Johns ve Godzilla ve Zombieland filmlerinden bildiğimiz Dave Callaham. Zaten ben filmin senaryo ekibinde Geoff Johns'u gördüğümde direkt üzüldüm. Çünkü ben CW dizilerinden nefret ediyorum. Aşırı ergence geliyor ve senaryolar bana çok aptalca geliyor. Bu filmin senaryo ekibinde gördüğümde ben filmden ümidimi kesmiştim. Ama ta ki fragmanı göresiye kadar, fragmanı görünce tekrardan filme karşı bir yükselmiştim. Müziklerini ise herkesin bayıldığı istisnasız Hans Zimmer yapıyor. Hans Zimmer'ı da Inception'ın müziklerinden, The Interstellar'ın müziklerinden ve Dark Knight filminin müziklerinden bilebiliriz. Müzikleri o yapıyor. Müzikler çok güzel. Ama film şey yönünden iyiydi. Batman v Superman için Hans Zimmer bir müzik bestelemişti, Beautiful Lie diye. Bu müziği ise bu filmin en önemli sahnesinde, en duygusal sahnesinde yine kullanıldığını görüyoruz. Bu müziğin tek filmde kullanılıp rafa kaldırılmasını istemiyordum. O yüzden o çok hoşuma gitti. Arkadaşlar şimdi ise filmin konusundan bahsetmek istiyorum. İlk film bildiğimiz gibi Birinci Dünya Savaşı'nda, yani 1910'lu yıllarda geçiyordu. Bu film ise 1980'li yıllarda geçiyor. Yani o zamanın renkli ve ihtişamlı dünyasını iyi bir şekilde yansıtıyor. Bu filmde Diana'yı dünyaya alışmış bir şekilde izliyoruz. Daha sonra ise bir taş ortaya çıkıyor ve bu taşın gücü dilekleri yerine getirebilmesi. Yani o taşı alıyorsun, bir dilek hakkın var. O dileği diliyorsun ve o dilek ne olursa olsun, çok absürt bir şey olmasına rağmen o dilek gerçekleşiyor. Filmin konusu bu. Yani Gayet basit bir konu. Ve daha sonra bu taş, yani bu uçsuz bucaksız gücün olduğu taş kötü bir adamın eline geçiyor ve Diana o adamın peşine düşüyor. Şimdi ise karakterlerden ve oyunculardan bahsetmek istiyorum. İlk filmden izlediğimiz 4 adet oyuncu var. İlk oyuncu Wonder Woman rolüyle Gal Gadot. Ben Gal Gadot'un oyunculuğunu ilk film sevmiştim. Gayet sempatik bir karakter. Dünyaya alışmaya çalışıyordu. Tatlı, zaten güzel bir kadın. Ama bu filmdeki oyunculuğunu hiç sevmedim. Böyle sanki absürt komedide oynuyor gibi ve yani bilmiyorum, günah girmem inşallah bundan dolayı. Kadının ses tonu benim çok sinirime bozdu. Böyle taklit yapmayacağım. Kötü bir ses tonu var. İkincisi ise Steve Tyler. Onu ise Chris Pine yine oynuyor. Fragmanda gördük zaten. Arkadaşlar bu inceleme bu arada spoilerli olacak. Fragmanda gördük zaten. Adam ilk filmde 1910'lu yıllarda bir uçak patlamasıyla vefat etmişti. Ben fragmanı izlediğim an bu adam nasıl dönüyor aşırı merak ettim. Çünkü ölen bir karakteri geri döndürmek için bence çok zekice bir senaryoya ihtiyaçları var. Ama senaryo ekibini de biliyorum, yani bu adam zekice dönemez diye düşündüm. Adamın dönüşünde neye bağlamışlar? Az önce dediğim gibi dilek taşına yani. Diana eline alıyor taşı, geri dönsün diyor içinden. Adam geri dönüyor ve daha absürt olan bir kısmı var. Adamın ruhu başka bir adamın bedeniyle geri dönüyor. Ama biz onu Chris Pine olarak izlemeye devam ediyoruz. Çünkü Diana'nın kafasında o hala Chris Pine. Aşırı saçma yani, anlatabildim mi bilmiyorum ama beni aşırı rahatsız etti bu. Keşke döndürmeselerdi, hikayeleri yarım kalsaydı. Bir yandan hikayelerinin bitmiş olması iyi ve adamı döndürdünüz siz. Gidin ya 2020 yıllarında, yani evrenin gidişatında döndürün yani. Şimdi 1980 ara bir dönemde niye döndürüyorsunuz? O adamı biz ana ekibimizle birlikte izleyelim. Ama bu filmin şey yanını sevdim. Genelde sinema seyircisi şey ister. Kadın erkek tarafından kurtarılsın. Ama bu filmde güçlü olan taraf kadın ve erkek daha kurtarılmaya ihtiyacı var bir karakter gibi. O yönden klişe olmaması benim hoşuma gitti. İlk filmden izlediğimiz iki karakter daha var. Robin Wright Antiope karakteriyle, Connie Nielsen ise Hippolyta karakteriyle. Şimdi ise kötü karakterlerden bahsetmek istiyorum. Bence kötü karakterleri oynayan oyuncular iyi karakterlere göre, yani agonistlerimize göre çok daha iyi oyunculardı. Ama tabii yine senaryo karakterlerin gelişimini batırmış durumda. Ve kötü karakterlerde şey sıkıntı. İlk filmde kötü adamın kim olduğunu son ana kadar tam olarak anlayamıyorduk. Bir kendi içinde bir sürprizi, twist'i barındırıyordu. Bu filmde ise önümüze direkt koymuşlar kötü karakterleri. Motivasyonlarını açıklamak için birçok sahne, sekans var, birçok diyalog var. Ama buna rağmen asla karakterlerin motivasyonunu anlayamıyoruz. İlk olarak baş kötüden bahsetmek istiyorum. Onu Pedro Pascal oynuyor ve ismi Maxwell Lord. Kendisini ise Game of Thrones'tan, Mandalorian'dan, ay diyemiyorum ya, Mandalorian'dan ve de Kingsman filminden biliyoruz.
Maxwell Lord hakkında konuşmam gerekirse kendisi filmde Türkiye'de de daha önce oldu. Çiftlik Bank, Jet Fadıl gibi bir saadet zincirinin içinde bir dolandırıcı bir karakter. Yani insanlara ümit satıyor ama ortada aslında hiçbir şey yok. Ve bunu çocuğuna örnek bir baba, yani çocuğuna iyi bir baba olabilmek için yapıyor. Motivasyonu bu yani. Ve gidiyor bu dilek taşını duyuyor ve dilek taşının ele geçirdiği yöntem bile böyle bir sitcom sahnesi gibi aşırı mantıksız. Kadını cazibesiyle, ünüyle baştan çıkartıyor. Tam öpüşecekleri, sevişecekleri an cebine böyle atı veriyor. Bu nasıl bir sahne yani? Bu bile gerçekten aşırı sinir bozucu. Daha sonra ise taşın verdiği güçle adam iyice delirmeye başlıyor. Daha çok dilek diletmeye, daha çok şey yapmaya ve yani karakterin motivasyonu şey gibi, yani azıyla yetinememek. Yani daha çoğunu istemek. Yani çok saçmaydı ya. Ama oyuncuyu gerçekten çok severim. Bilmiyorum ya. Çok iyi bir karakter olabilecekken mahvolmuş bir karakterdi. Keşke çizgi romandaki hikayeyi anlatsalardı. Çizgi romandaki hikayede Maxwell Lord'un gücü Marvel'daki Purple Man gibi. Yani konuştuğuna istediğini yaptırtırabiliyor. Dilek değil de sen sus diyor, kişi susuyor. Sen kendini silahla vur diyor, kişi kendini vuruyor. Gücü bu ve bu gücü gerçekten sınırsız bir güç. Bu gücü sayesinde Superman'e diyor ki sen ortalığı dağıt. Ve canlı yayına katılıyor Maxwell Lord ve canlı yayında, yani Superman de coşmuş durumda. Wonder Woman Superman'i durdurabilmek için, ama tabii ki de durduramayacak, gücü yetmiyor. Maxwell Lord'un boynunu kırıveriyor. Daha sonra ise Wonder Woman kötü duruyor. Zart zurt. Keşke bunu işleseydiniz yani bu aptal senaryoyu çekeceğinize. Daha sonra ise Kristen Wiig'i Barbara ve yani Cheetah karakteriyle izliyoruz. Kristen Wiig'i nereden biliyoruz dersek Bridesmaids filmini, benim gerçekten en çok sevdiğim komedi filmlerinden biridir. Ve Saturday Night Live'den biliyoruz. Ben Kristen Wiig'in kadroda olduğunu duyunca aşırı sevindim. Çok sevdiğim bir oyuncu. Ve animasyonlardan, çizgi romanlardan Cheetah karakteri benim hoşuma gidiyordu. Ama Cheetah karakterini de mahvetmişler. Mahvetmelerinin nedeni de sanki 90'lar süper kahramanı kötüsü gibi veya Amazing Spider-Man 2'deki Electro karakteri veya Batman ve Robin'deki Uma Thurman'ın oynadığı Poison Ivy karakteri gibi. Karakter böyle ezik büzük, böyle ugly Betty gibi bir şeyken daha sonra taş sayesinde kendini buluyor. O da bir dilek diliyor. Yani bütün motivasyonlar, bütün karakterlerin yaptığı şeyler bir taşa bağlanıyor. Bu çok basic bir senaryo yani, her şeyin taşa bağlanması. Karakter kendini buluyor. Sonra daha da çok güçlenmek için Cheetah oluyor. Yani çok saçma yani. Güzelim oyuncuyu saçma bir karakter yaratımıyla mahvetmişler. Şimdi ise filmin artılarından ve eksilerinden bahsetmek istiyorum. İlk olarak artılarıyla başlayacağım. Az önce dediğim gibi müzikleri bir artı ama Hans Zimmer'ın daha önceki projeleriyle karşılaştırdığımızda müziklerin de ben yetersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü ya dinlediğimde asla beni duygulandırmadı, filmin içine çekmedi. Yani bilmiyorum ya, ben Hans Zimmer'ın müziklerini bile bir işle uğraşırken arkaya açarım, arkada çalar. Yani bu sevmedim ya. Yani bir Beautiful Lion'ın çalması hoşuma gitti az önce dediğim gibi. Bir de bir tane falan parça hoşuma gitti. Onu da şazamladım. O parçayı da bulamadım.
Bilmiyorum ya, inşallah bulurum ilerleyen günlerde. Bir artısı da filmin açılış sekansı. Gerçekten harika bir açılış sekansıydı. Yani olayı izlerken sarıyordu. Survivor gibi düşünün. Orada bir beynini kenara koyarsın, onlar orada yarışır, sen de zevkle onu izlersin, böyle dalıp gidersin. Aynı bir olimpik bir açılışla başlıyor. Ama sahne güzel, eski filmden iki oyuncu daha görüyoruz falan filan. Sahne güzel bir sahne, içine çeken bir sahne. Ama o sahnenin filme kattığı hiçbir şey yok. Yani filmden bağımsız bir kısa film gibi. Bir diğer filmin artısı ise 80'ler atmosferini çok iyi yaratması. Ben 80'leri aşırı seviyorum. Vintage şeyleri aşırı seviyorum. Ve o renkli dünyayı çok iyi gösterdiğini düşünüyorum. O alışveriş sahnesi olsun, sokaklar olsun, karakterlerin giydiği kıyafetler olsun, TV'deki görüntüler olsun harika. Bir diğer filmde sevdiğim şey ise ya ben Wonder Woman çok mu yükseğe atlıyor, yani zıplıyor, yoksa uçabiliyor mu ilk <laughs> filmde asla anlayamamıştım. Bu filmde karakterin nasıl ilk uçmaya başladığını izliyoruz. Ama uçmaya başladığı, yani eksilerde ondan zaten bahsedeceğim. CGI gerçekten kötüydü. Ama onu eski süper kahraman filmlerine bir referans olarak isteyerek mi kötü yaptılar onu kesinlikle anlayamadım. Bir diğer filmin artısı ise ilk filmde Diana Meets the World tadındaydı. Diana dünyaya geliyordu ve dünyayı böyle çözümlemeye çalışıyordu. Oradaki her şey ona garip geliyordu. Yani sanki Tarzan'ın New York'a gittiğini düşünün. Şehre alışmaya çalıştığını düşünün. Bu filmde ise Steve 1910'larda ölmüş bir adam. 80'lere geliyor ve televizyon görüyor. Değişik değişik arabalar, uçaklar görüyor. Yani görünmez olabilen bir uçak görüyor. Onun bu sefer dünyaya alışmasını izliyoruz. Ve ilk filmde Diana'ya Steve yardımcı olurken bu filmde Steve'e Diana yardımcı oluyor dünyaya adapte olabilmesi için. Bu da benim çok hoşuma gitti. Filmin bir artısı da son sahne falan, yani mantıklı olmasa da o televizyona bağlanma olayları, zartlar zurtlar. Ama yani ümit verici bir sahneydi. Yani insan içini ısıtan bir sahneydi. Öyle ümit vermesi de benim hoşuma gitti. Şimdi filmin eksilerinden bahsedeceğim. İncelemenin başından beri bahsediyorum azar azar olsa da. İlk olarak kesinlikle CGI. Sanki özenilmemiş, film yetişmeyecek korkusuyla böyle yani yalap şap yapmış gibiler. Ama sinemalar kapalı. İstediğiniz an siz onu HBO Max'ten vizyona sokacaksınız. Yani yetişmeme gibi bir durumu da yok. Ben kesinlikle anlayamadım ama ya CGI'ler cidden kötüydü. Diğer bir kötü yanı ise DC evreninden çok bağımsız kalması. Mesela ilk filmde bağımsız, tamam 1910'larda geçiyor. Ama bir Wayne, Bruce Wayne'in arabasını görüyoruz. Oradan başka şeyler görüyoruz. Ama bu film tamamıyla evrenden bağımsız ve DC evrenine bir şey katmamış bir film. Bir karakter gelişimi yok, bir şey yok. Sadece uçmayı öğrendi yani film boyunca. Bu da DC evreni için bence çok önemli bir şey değil. Üçüncüsü ise senaryo ve kötü adamlar. Yani senaryo Supernatural, Buffy the Vampire Slayer gibi bir bölüm konusu gibiydi yani.
Bölüm sonu canavarı gibiydi kötü adamlar. Çok saçmaydı. O tarz dizilerde şey olur mesela, iki karakterin bir an ruhu değişir veya karakter kolye takar ve sonsuz dilek hakkı olur ve yanlışlıkla bir şeyler diler ve insanların hayatı kötü etkilenir. O tarz çok basit bir dizi senaryosu gibiydi ve o da çok hoşuma gitmedi. Eksileri de bu kadar benim için arkadaşlar. Ben videoyu burada bitiriyorum. Kanalı sevdiyseniz abone olmayı, beni sevdiyseniz videoyu beğenmeyi, bunun tam tersini diyordum sana. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beni sevdiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. 1000 aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum.